Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? İmdat! Kimse yok mu? Bana yardım edin!
Hoş geldin Aylin. Şimdi seninle küçük bir oyun oynayacağız. Oyun bitene kadar da misafirim olacaksın.
Bırak! Bırak! Bırak beni! Ne olur bırak!
Sevgi. İyi misin?
Sen haklıydın. En baştan. Ta ilk günden. Bu eve geldiğimiz ilk günden sen haklıydın Mehmet. Burası, bu mahalle, <laughs> bu ev. Gerçekten biz ne yapıyoruz ki burada? Ben kendi evladıma sahip çıkabildim mi? Ben kimim ki? Kimim ben? Ben Allah'ın cezası, çaresiz bir kadınım. Evladı gözlerinin önünden kaçırılmış, tutamamış, yakalayamamış, çaresiz bir anneyim. Ben kimim ki bu çocukları koruyayım Mehmet?
Topla kendini. Topla kendini.
Neredesin Aylin? Neredesin?
Al bakalım. Sakinleştirici. İyi gelir.
Biz şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum Sevgi ama sen şimdi bunları düşünme istersen. Bak ben de buradayım. Sabaha kadar çocukları beklerim.
Peki bu Aylin'i kaçıranlarla Derya'mı kaçıranlar?
Hadi sen yat biraz dinlen. Gel. Gel böyle.
Mehmet, Tilkiyi yalnız bırakma.
Ne yapacağım şimdi abi?
Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum.
Aç değilim.
Sabaha kadar ağzına bir şey koymadın. Hadi ye.
Hepsi benim suçum.
Ya saçmalama lütfen. Elinden geleni yapmışsın işte. Kendini suçlamaktan vazgeç.
Aylin söyleyelim dedi. Ben engel oldum. O yüzden hepsi benim suçum.
Neyi söyleyelim dedi?
Aylin'le kaybolduğumuz gece aslında kaybolmadık. Kaçırıldık.
Nasıl yani?
Bayağı köşkte Aylin kayboldu ortadan. Odaların birinde baygın buldum onu. İşte eterle bayıltıp paketlediler bizi. Kaç kişiydiler onu bile hatırlamıyorum. Uyandığımızda ormanın ortasındaydık. Kimse yoktu etrafta.
Anlamıyorum. Sizi kaçırdılar sonra da serbest mi bıraktılar?
Hayır. Önce kanımızı almışlar. Tabii mektupta öyle yazıyor.
Ve siz de bunu bize söylememeye karar verdiniz öyle mi? Yani bunun yeterince önemli olmadığını mı düşündünüz? Tilki, yaşadıklarımızın ciddiyetinin farkında mısın? Ne biçim bir sorumsuzluk bu?
Aylin söylemek istedi. Ben ikna ettim söylememesi için. O yüzden hepsi benim suçum, tamam.
Evet, aynen öyle. Hepsi senin suçun. Ya inanamıyorum ya. Kaçırılıyorsunuz. Ormanda uyanıyorsunuz. Sonra da bu saçmalığa inanıyorsun öyle mi? Aptal mısın sen? Bir de kendine tilki dedirtiyorsun ya. Oğlum neren kurnaz senin ha? Safsın sen, saf. Sana ailem diye kucak açanlara değil de kaçıranlara güvenecek kadar safsın.
Hadi sen kendini umursamıyorsun. Onu anladık. Hepimizin hayatını tehlikeye attığının farkında değil misin sen ha? Eğer şunları bilseydik belki bir önlem alırdık. Aylin de şimdi burada olurdu.
Özür dilerim.
Özür mü dilersin? Özrün Aylin'i geri getirmiyor ama. Hem bana kalırsa bu defa sadece kanını alıp göndereceklermiş gibi de gelmiyor.
Eğer o kızın başına bir şey gelirse bütün sorumlusu sensin.
O zaman ben de başına bir şey gelmeden önce bulurum abi o kızı. Tamam?
Delirdin mi sen? Ha? Bu yaptığının ne kadar tehlikeli olduğunun farkında mısın?
Bulacakmış. Nerede? Daha da önemlisi nasıl?
Sen merak etme abicim, ben bulurum. Gerekirse her yola giderim, gerekirse her deliğe girerim, gerekirse ölürüm. Ama Aylin'i bulurum, tamam? Onu bulmadan da geri dönmem zaten.
Nereye gidiyorsun?
Bırak gitsin. Bulsun bakalım nasıl bulacaksın.
Kimsin lan sen? Nereye götürdün Aylin'i? Aylin nerede?
Önce bir sakin ol bakalım.
Ulan var ya, yemin ediyorum bulup geberteceğim oğlum seni. Ağzını burnunu kıracağım, sonra bütün dişlerini eline verip geberteceğim seni. Duydun mu lan beni?
Aa, yavaş. Bak nefes nefese kalmışsın. Önce bir otur dinlen, başlayacağız.
Acelemiz yok.
Neredesin lan? Ha? Neredesin lan? Saklandığın yerden çıksana ödlek herif. Ha? Adam gibi çıksana lan karşıma.
Şöyle bir etrafına bak bakalım. Görebilecek misin beni?
Acaba hangisiyim? Belki şu anda bak.
Baktığın yaşlı teyzeyimdir. Kızımla oturmuş damadımı çekiştiriyoruz.
Kızım ben sana demedim mi o adamla evlenme, işe yaramazın tekidir diye.
Ama sen beni dinlemedin.
Ha. Belki de şu anda baktığın ağacın dibindeki yaşlı dediğindir. Doktor bey.
Romatizmalarım yine azdı. İlacımı versen üzülüyorum artık.
Tık.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
İçini dökmeni.
Bana sırlarını açmanı istiyorum. Yaptığın bütün kötülükleri itiraf etmeni.
Ben kimseye kötülük falan etmedim.
Herkes hayatında bir kötülük yapmıştır.
Kimsenin canını acıtmadın mı?
Kimseye haksızlık etmedin mi? Tamam o zaman.
Şöyle yapalım. Geçmişe dön.
Hiç canını acıttığın biri olmadı mı?
Oyun mu oynuyorsun benimle?
Güzel, aynen.
Aileni bırak. Ne istiyorsan yapalım.
Önce sen benim istediğimi yapacaksın.
İyi de ne istiyorsun?
Özür dilemeni.
Hayal kırıklığına uğrattığın yarı yol
O da bıraktıkların, kazık attıklarını.
için özür dilemeni istiyorum.
Ben kimseye kazık falan atmadım.
Ha, öyle mi? Kusura bakma ya. Kanatlarını görememişim. O halde sen bir melek olmalısın ha?
Bak birader. Belli ki senin derdin benimle. Aileni bırak. Hesabın neyse benle gör, tamam mı? Erkek erkeğe kapışalım.
Peki. Benimle dertleşmeyi kabul edene kadar buradayız demek ki. Benim zamanım bol. Ama ailenin pek zamanı kalmadı.
Delireceğim lan, sen nasıl bir manyaksın? Ne dertleşmesini anlatacağım sana.
Seni yakından tanımak istiyorum sadece.
Bana pişmanlıklarını...
Anlatmanı istiyorum.
Bu kadar.
Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde
Ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Abisi onu çok çok severmiş. Abisi onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş.
Hayatta pişman olduğun hiçbir şey yok mu?
Var.
Gördün mü bak. Herkesin hayatında bir pişmanlığın olduğunu söylemiştim. Seninki neymiş Tilki?
Kimi üzdün?
Kardeşimi.
Bir kardeşin olduğunu bilmiyordum. Enteresan.
Peki anlat. Ne yaptın çocuğa? Çikolatasını mı yedin yoksa? Ya da dövdün mü?
Ben dövmedim. Üvey babamız dövüyor.
Trajik bir hikayeye benziyor. Peki bunda senin suçun neydi?
Üvey babam onu döverken ben kaçtım. Yardım çağıracaktım. Ama döndüğümde...
Palavrayı kes bence. Basbayağı kaç.
Kaçmışsın işte.
Kardeşim öldü lan benim. Neyin peşindesin sen? Neyi anlattırıyorsun bana bunları?
Öldü demek. Yazık. Vicdan azabı...
İyice katlanmış olmalı.
Aylin nerede? Söyle artık.
Olmuyor Tilki. Sen hala gergin görünüyorsun.
O zaman bir de şöyle yapalım.
Sen bana bu anlattıklarını bir de etrafındakilere yüksek sesle anlat.
Bu seni rahatlatır.
Ne?
Diyorum ki bana söylediklerini etrafındakilere de söyle. Hadi ama.
Aylin'in fazla zamanı kalmadı.
Hadi. Yoksa her şey için çok geç olacak.
Bir dakika bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim.
Daha yüksek.
Beni dinler misiniz?
Zaman daralıyor.
Herkes beni dinlesin! Ben küçükken, çok küçükken, üvey babam beni ve kardeşimi döverdi. Bir gün üvey babam kardeşimi döverken ben evden kaçtım. Yardım çağıracaktım. Kardeşimi onun elinden kurtaracaktım.
Palavra kısmını kes dedim sana.
Palavra falan değil.
Pişman mısın peki?
Evet, çok. Şimdi olsa yardım çağırmak yerine o adamın ağzını burnunu kırardım, alırdım kardeşim elinden.
Ama artık her şey için çok geç değil mi?
Evet, çok geç.
İtiraf edince rahatlamış olmalısın.
Aylin nerede? Allah aşkına söyle artık, yetmedi mi bu saçmalık?
Peki. Tamam o zaman çabalarının karşılığını alacaksın. Şimdi telefonunu çıkar, internete gir bakalım. Tilki Aylin'i seviyor yaz.
Ne göreceksin?
Savaş. Yalnız ona değil. Kendine de azap çektiriyorsun.
Aksine ben şu anda gayet keyif alıyorum.
Hadi! Aylin.
Nasıl?
Aylin'i göstereceğimi söylemiştim sana.
Sözümü tuttum, gördün mü?
Ne istiyorsan yaparım. Yeter ki Aylin'e zarar verme. İstediğin her şeyi yaparım. Lütfen onu bırak.
Güzel. Ama istediklerimi yaparken acele etsen iyi olur.
Bu görüntüler nereden baksan 2 saat öncesine ait.
Yani su seviyesi nereye kadar yükseldi bilemeyiz.
Ne istiyorsun?
Bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.